Mesela Amerika Birleşik Devletleri geçen gün bir şey yaptı. Belki dikkat çekmiştir. Ben kıta sahanlığımı arttırıyorum dedi. iki yüz bin üstüne çıkarttı. Hı hı. Yani bir anda şuralar falan herkes onun oldu. Bir anda dedi ki ben arttırıyorum arkadaş. Hadi itiraz edin. Bir tarafında Çin'e, bir tarafta Japonya'ya, bir tarafta Rusya'ya birçok yerde açıldı. Dedi ki ben arttırıyorum arkadaş. Ben kıta sahanlığımı arttırdım. Ne yapacaksınız? Böyle bir dünya düzene girdik. Gerçekten söylüyorum. Aklın tutulduğu, uluslararası hiçbir normun olmadığını kabadayı bir dünyaya gidiyoruz. Bakın kabadayı bir dünyaya gidiyoruz.
Tam olarak öyle. Bugün yaşadıklarımız bu.
Kabadayı dünyaya gidiyoruz.
Tüm insanlığın aşağılandığı bir dönem.
Aynen öyle. Ben raconu ben kesiyorum kardeşim. Veriyor musun? Vermiyorsan gelir bombalarım kardeşim. Aa, o da mı yetmiyor? Nükleer atarım kardeşim. O da mı yetmiyor? Topunuzu öldürürüm. Adamların konuşma şekline bakar mısın?
Aynen.
Bu şekilde konuşuyor. Ve toplumlar da buna bir şey söylemiyor. Ya ben akşamleyin eve götürdüm yemeğe bakarım diyor.
Anlatamıyorum.